Baba bu gece bir hayal gördüm. Senden uzak, sensiz bir yerde. Hayat ahvaline sordum hesabın. Yüreğimdeki acıya hançeri vurdum. Kayıpların hesabını sorma, sorma. Özlemini astığım askıyı bulamadım yerinde. Emanetine sahip çıkamadım. Yüreğimde bir garip sızı var. Ah babam ah deyip çerleyip yandım. Yıllarca taşıdın of demedin. Yorgun bedeninde bir tomar yükü. Ayağında koca nasırların sızısı. Çatlaklarım, hiç bitmedi acısı. Yedi çocuk için ekmek kavgası. İmanın, kudretin büyüktü babam. Hasretini alıp da çaldım yerlere. Ayağı kırık boş iskemlede. Oturup da palan dökene baktığın yerde. Yüreğime bir sancı, bedenime bir sancı girdi bu vakit baba. Girdi bu vakit. Söz verip de oğul, söz verip de oğul sözünde durasın derdin. Eyle kötüyü seçesin derdin. Dünya gamına aldanma oğul, bir gün bu diyardan göçersin derdin. Sen de baba olduğun vakit, baban kıymetini bilirsin derdin. Bendeki yerin kor yüreğimde. Ah babam, bugün yine aklım çok derinlerde. Ahuzara düştüm babam, ismin dilimde. Yüreğim yangın yeri baba, yüreğim yangın yeri, yüreğim zari. Olur ya gün gelir, ölürsem eğer, ayrılma ilk gece, kal mezarımda. Yar senin yolunda ölmeyi değer. Ağıtlar yakağla gel mezarımda. Sabahtan tararken siyah saçını, getir mezarıma koy birkaçını. Çiçeğim yok diye çekme içini, İstemem ben sensiz gül mezarım.
Ben ölünce karaları bağlarsın. Feryat eder can evini dağlarsın. Bayramda ziyaret eder ağlarsın. Olur gözyaşların sel mezarında. Yeter Eminoğlu bir yüzün gülsün. Bendeki bu derdi eller ne bilsin. Senden son bir ricam, son arzum olsun. Bir Fatiha oku, kal mezarımda. Bir Fatiha oku, kal mezarımda. Hep hayallerle yaşadık. Mutluluk ne kadar da çıplak. Sahipsizlik ne zor şey ana. Ana bugün çok dertliyim. Gün ağardı yine aynı dertler, aynı acılar. Ana senin için bir yıldız seçtim. Kaymasın diye her gece dua ettim. Gülleri hiç sevmedim, güller solar, anam solmasın istedim. Yüreğim yetmiyor bu hasrete. Ne zaman bitecek bu özlem? Kokunu unutmaktan korkar oldum ana. Artık yoruldum. Beynimde bir sızı var. Kalbim tekliyor, saçlarım da bembeyaz oldu ana. Küçükken ne kadar da mutluyduk. Şimdi sevinçlere hasret kaldık. Yara aldı bedenimiz. Yalnızlık, keder, dert dolu. Sabah Umut canım hastaydı. Bir garip oldu yüreğim. Ciğerindeki sızıyı şimdi daha iyi anlıyorum. Yavrum hastayken dağılıyorum, savruluyorum ana. Küçükken hep acım bana geçsin derdin ya. Yüreğimde hep acılar var ana. Kime açayım derdimi? Kime anlatayım ana? Kime anlatayım ana? Bir sancı var sol yanımda. Nedenli, nedensiz sızlayıp duran. Geçmişimi sorgulamalıyım bilemedim ki. Ya hata yapıyorum bir yerde ya da sızının sebebi var deli gönlüm. Bugün hava mı soğuk, ben mi üşüyorum? Yine o garip sızı var sol yanımda. Canımı yakan. Ya ben fazlayım bu bozuk düzene, ya da bu bozuk düzendir beni tarumar eden.
Hep alıştırmaya çalıştım kendimi. Şimdi sessiz sessiz gidiyorum. Sebebi belli olmayan bir yere. Kaygım gitmekten değil, yavrularımı kimsesiz bırakmaktan tedirginim. Hayat her şekliyle yaşanırmış. Acısıyla, tatlısıyla. Sanmayın ölüm insana uzak. Uzak olan ölüm değil kardeş. Ölümü bilmemek uzak. Şimdi darda kaldım, sızılarım var. Ne adını koyabildim, ne de derdimi anlatabildim. Sınırsız tutkularım vardı benim. Yol kenarında duran boynu bükükler gibi. Uzak dağların gölgesinde kaldım. Aşamıyorum artık. Aşamıyorum artık. Aşamıyorum. Aşamıyorum.